Seyhan Nehri Adana'nın en önemli değerlerinden bir tanesi. Sulama birliklerine, çiftçilere taşıdığı su açısından da, buradaki görsel açısından da, temizlik açısından da olağanüstü önemli bir yer. Bizim kıymetimiz. Ama burada hızlı tren köprü inşaatı olduğundan dolayı aylarca su kesildi. Bataklık görüntü, her açıdan olumsuzluk var. Özellikle istirhamım şudur: bir an önce köprüyü bitirelim, bacaklarını bitirelim, suyu vermesini sağlayalım DSİ'nin ve harika bir görsele yeniden kavuşalım. Hızlı tren köprüsünden kaynaklı uzun süredir suyun kesilmesinden dolayı böyle. Buralar tamamen DSİ'nin kontrolünde. Büyükşehir'in burada bir şey yapma imkanı yok. Köprü erken biter, su bırakılırsa bu kötü görüntü oradan çıkar. Ama geçici olarak bir temizleme imkanları olabilir. Onu rica ettim. Kısa sürede onu yapacak arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum.